Avrupa'yı kahveyle tanıştıranların hep Türkler olduğu söylenir. Peki bunun hikayesini biliyor muydunuz? İkinci Viyana kuşatmasında Türkler geri çekilirken bıraktıkları fazlalıklar arasında kahve çuvalları da varmış. Viyanalılar buldukları kahve çekirdeklerinin ne olduğunu anlamamış. Hatta deve yemi zannetmiş. Bazı kahve çuvallarını imha amacıyla yakmışlar. İstanbul'da kaldığı sırada tam bir kahve tiryakisi olan Polonya asıllı tercüman Kolschitzky o sırada Viyana'da bulunuyormuş. Kolschitzky etrafa yayılan müthiş kahve kokusunu duymuş ve kahvenin ne olduğunu Viyanalılara anlatmış. Viyanalılar Kolschitzky'nin tarifiyle kahveyi denemiş ve sevmişler. Adına da Türk kahvesi demişler.